Türkiye'nin çeltik üretim merkezlerinden Çorum'da maliyetten ve zamandan tasarruf etmek amacıyla tarlalarda drone ekim yapılıyor. Çorum'un Osmancık pirinci markasıyla bilinen ilçesinde bazı üreticiler çeltik tohumunu drone ekerek daha düşük maliyetle daha yüksek verim elde etmeyi hedefliyor.
Yaklaşık otuz yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Geçmiş dönemlerde çeltik ekimleri keşanlama sistemiyle tarlalar düzleniyordu. Traktörlerle gübreler atılıp e, sular verildikten sonra tohum atılıyordu tarlalara. Yeni teknolojiyle beraber keşanlar lazer tesviyelerle baş yapılıyor tarla düzlemeleri artık. Keşanlar eskide kaldı. Tohumlar drone teknolojisiyle atılıyor. Gübreler drone teknolojisiyle atılıyor. Bu da hem zamandan tasarruf sağlıyor hem e, ilaçlamada ilaçtan tasarruf sağlıyor. İşçiliği kolaylaştırıyor. Verimi arttırmamıza etkenlik sağlıyor. Traktörle zaman olarak daha uzun bir süre oluyor. E, yakıttan tasarruf sağlıyor. İşçilikten tasarruf sağlıyor. E, tarlaya zarar vermiyor. Sonuçta teker tarlaya bastığı için tohumları ezme ihtimali oluyor. Ama drone'la daha kolay, daha görerek işlem yapabiliyorsun. Eksiklerini daha hızlı karşılayabiliyorsun.
Drone'la ilk defa çeltik ekimi yapıyoruz. İlaçlama daha önce yapmıştık. İki senedir ilaçlamayı drone'la yapıyorduk. Bu sene ilk defa ekimi de drone'la yapıyoruz. Tabii bunun e, avantajları iş kolaylığı. Şu anda zaten e, işçi bulmada zaten tarım arazisinde çalıştırmak için sıkıntılar var. Dolayısıyla e, drone bize büyük bir avantaj sağlıyor. Gübre de atılabilecek aynı zamanda, ilaç da atılabilecek drone'la. Yani bütün e, ekimde, yetiştiricilikte e, çoğu işlerimizi drone'la halledebileceğiz. Drone'la tabii e, e, iş de hızlanıyor. E, bir günde üç yüz, üç yüz dönüme yakın yer ekilebilir. Şartlar müsait olursa. Bunu normal e, elle eksek dört gün gibi bir süre alır bu, bu arazi. Drone bize oradan e, zaman olarak da avantaj sağlıyor.
Al bakalım.